Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Chainsaw Man animesine çok az bir zaman kaldı. Biz de sizleri seriye hazırlamak adına şöyle bir bilgi videosu yapalım istedik. Ancak videoya başlayanlara belirtmek isteriz ki bu video bazı spoilerlar içerebilir. O yüzden videoyu izlemeden önce bunu aklınızda bulundurursanız iyi olur. Ancak bu spoilerlar anime keyfinizi kaçıracak spoilerlar değildir. Bunlara minik spoilerlar diyebiliriz. Ancak yine de seri hakkında gram bir şey öğrenmek istemiyor ve her şeyi anime ile beraber öğrenmek istiyorsanız sizi bu videoyu izlemeden uğurlamak isteriz. Sonra bizi suçlamayın. Spoiler istemeyenler gittiğine göre videoya başlayalım. 1. Chainsaw Man'in geçtiği yıl. Mangada bölüm 75'te edindiğimiz bilgilere göre Chainsaw Man 1997 yılında geçmektedir. 2. Aki'nin gülümsemesi. Aki bütün seri boyunca sadece 5 kez gülümsemiştir. Aynı ben dediğinizi duyar gibiyim. 3. Power'ın sütyenleri. Shonen Jump'ın yaptığı bir Chainsaw Man karakteri popülerlik anketinde Power'ın sütyenleri 2330 oyla 25. sırada yer almıştır. 4. Raid 2 referansı. Quan Chi ve Yoshida'nın savaşı popüler Endonezya aksiyon filmi Raid 2'den esinlenilmiştir. Ben Raid'in ikinci filmini izlemedim ancak ilk filmi oldukça başarılıydı. Filmin Türkçe adı ise Baskın. İzlemek isteyenler olursa izleyebilir. 5. My Hero Academia'da Chainsaw Man referansı. My Hero Academia'nın eğer 259. manga bölümünü okursanız arkada bir yerlerde Chainsaw Man'in ana karakteri Denji'yi görebilirsiniz. 6. Kobeni'nin dansı. Fujimoto bir röportajında Kobeni'nin dans sahnesini çok karanlık giden bir bölümden sonra insanları biraz da olsa eğlendirmek için koyduğunu söylemiştir. 7. Power'ın ismi nereden geliyor? Power'ın adı Hristiyan inancından gelmektedir. Hristiyan hiyerarşisinde orta sırada yer alan meleklere Powers ya da Türkçe güçler denmektedir. Bu da sahip oldukları güçler anlamındadır. Bu meleklere güçler denmesinin sebebi şeytani güçlerle olan savaşlarında üstün gelmelerinden dolayıdır. Bu melekler şeytanları zapt etmekle ve onların başkalarına zarar vermesini önlemekle yükümlüdür. 8. Power'ın kişiliği. Power'ın kişiliği Big Lebowski filminden tanıdığımız Walter Sobchak'ten esinlenilmiştir. Yine bu filmi izlemediyseniz kesinlikle öneriyorum. Hatta bilmeyenleriniz varsa şu replik de bu filmdendir.
Where's the money, Lebowski? Where's the money, Lebowski? Where's the fucking money, shithead?
9. Chainsaw Man'in esin kaynağı. Denji'nin iblisinin esin kaynağı ise Texas Katliamı filminden gelmektedir. Zaten bu kadar testere bir bu mangada bir de bu filmde var. 10. Makima'nın gözyaşları. Makima Denji ile film izlerken sarılma sahnesinde ağlamıştır. Bunun nedeni ise hiçbir zaman sahip olamadığı sıcak bir ilişki görmesinden dolayıdır. 11. Kobeni'nin benleri. Kobeni Fire Punch mangasından Togata ile aynı benlere sahiptir. Ne tesadüftür ki bu Fire Punch adlı mangayı da yazan kişi Tatsuki Fujimoto'dur.
12. Makima'nın final savaşı. Makima'nın final savaşı Kizumonogatari 3'ün filminden Shinobu vs Araragi'nin dövüşünden esinlenilmiştir. 13. En çok ölüm ödülü. 2020 yılında bir Japon televizyon şovunda Chainsaw Man mangası bir bölümde en çok ölümün yer aldığı manga ödülünü almıştır. Bu bölümün hangisi olduğunu söylemeyeceğim ancak zaten mangayı okuyanlar kesinlikle biliyordur. Bu arada bir müjde de böyle kanlı şeylerden söz etmişken sizlere bir müjde de vereyim. Chainsaw Man mangasının sansürlenmeyeceği açıklandı. Yani anime uyarlamasının sansürlenmeyeceği açıklandı. Yani bütün o kanlar animede de bizlere gösterilecek. Bu gibi haberlerden anında haberdar olmak için açıklama kısmında yer alan Twitter sayfamızı takip etmeyi unutmayın. 14. Kobeni'nin arabası. Biraz önce sizlere saçma bir anketten söz etmiştim. İşte size o anketten daha saçma bir detay. Chainsaw Man popülerlik anketinde Kobeni'nin arabası 9878 oyla Kobeni'nin bizzat kendisinden daha çok oy almıştır ve ankette onu geçmiştir. Bu anket bu arada ilk popülerlik anketiydi dostlar. Biraz önce bahsettiğim Power'ınki ise ikinci yapılan popülerlik anketi. Parantez içinde bunu da belirteyim. 15. Fujimoto'nun hırsı. Fujimoto Hell's Paradise ve Dan Dadan adlı mangaları okumuştur ve kendi mangasını yazarken bu mangalar aklına gelmiştir. Bu mangalar aklına gelince de demiştir ki ben bunlardan daha iyisini yapmalıyım ve tada, Chainsaw Man mangası ortaya çıkmış. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Herkese hoşça kalın.